Have come at a good place, because we are, as I N G, about investing and growing.
I'd like to briefly touch upon our bilateral relations with the Netherlands, steps taken in investment, as well as the sixtieth anniversary of the signature of the labor agreement between two.
In the Oxford uh, Dictionary is ability to come back after a shock. So in the energy, and maybe uh, to a little, you know, uh, elaborate more on the energy, because
This last year. Um, the tourism revenues continue to improve. We expected of the year, um, both on the revenue and expenditure sides. Um,
Akbank, we have injected capital of two point seven billion U S dollars.
Question for Miss the C E O of I N G Turkey.
Yes, Yücel, maybe you also stand up. So I introduce all my colleagues. Maybe he's here. So he is our head of global. But, uh, but the unfortunate situation is takes long because we have to do quite the diligence test.
projects for your design, you know, uh, activities and et cetera for development project to establish my uh, R and D or you know uh, relevant uh, departments within you know. Uh,
Yaklaşık iki yüz kişilik bir Hollandalı e, finans, e, bankacılık ve e, diğer alanlardaki sektörlerdeki temsilcileri ayrıntılı sunuşlar yaptık. E, burada önemli olan tabii ki e, Cumhurbaşkanımızın Türkiye Yüzyılı e, vizyonu çerçevesinde e, ülkemizin e, önümüzdeki yüzyılda e, sunduğu yatırım olanaklarını anlatmaktı.
Bugün I N G'nin ev sahipliğinde Amsterdam'da bir yatırımcı toplantısına katıldık. Buradaki toplantıda hem finansal yatırımcılar vardı, portföy yatırımcıları vardı, hem de bizim uluslararası doğrudan yatırım yapan yatırımcılarımız vardı farklı sektörlerde. Bu bağlamda belirli bir, verimli bir etkinlik oldu. E, Yatırımcılara özellikle Türkiye'nin geçmiş yirmi yıldaki uluslararası doğrudan yatırım hikayesini, mevcut durumu ve geleceğe yönelik vizyonumuzu anlattık. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye yüzyılından bahsediyoruz. Buradaki hedeflerimizi, dünyanın ilk on ekonomisinden biri olma hedeflerimizi e, ve bununla beraber dünyadaki ticaretten daha fazla pay alacağımızı, uluslararası doğrudan yatırımlardan daha fazla pay alacağımızı söyledik. Baktığımız zaman son yirmi yılda zaten Hollanda'dan gelen yatırımlar, uluslararası doğrudan yatırımlarda yaklaşık yirmi yedi milyar dolar gibi bir miktar. E, Hollanda merkezli yaklaşık üç bin küsur kadar şirketin Türkiye'de faaliyet gösterdiğini biliyoruz. E, bu bağlamda burada bulunmak bizim için önemli. Buradaki yatırımcı e, topluluğuna e, dokunabilmek, erişebilmek, mesajlarımızı onlara doğrudan verebilmek bizim için önemliydi.